Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Natural Survival Disaster oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi hemen videoya geçelim. Galiba kanalda bunun videosu vardı herhalde diye tahmin ediyorum, vardır. En fazla bir tane videosu vardı kanalda. Aşağı düşürüyormuş oyunda. Can ekranı falan sanki değiştirmişler. Normal böyle değil de. Hop. Normal Roblox oyunlarında böyle değil biliyorsunuz ki can ekranı. Neyse ama yapalım işte, bakalım. Hop. Üste çıkılıyor mu, iyiymiş. Hop, burada bir tane marul makinesi vardı, hala varmış. Burada fotoğraf mı çekiyorsunuz? Sanki böyle fotoğraf çekiyormuş gibi yapmışlar. Neyse. Hop bakalım. Evet efendim, 80 Robux. Tıklıyoruz. Almak istemiyoruz ama. <laughs> Yani tıklıyoruz ama almak istemiyoruz. Burada bir tane daha balonumuz varmış. O mu? 80 Robux mu? Yok, istemiyorum. Tarama makinesi güç yükleyelim bakalım sana. Tabii ki de vermiyorum. Sonra başka zaman. Başka zaman belki çok Robux veya onun için bir video çekersem. Hadi bu tur bitsin, hemen başlayalım hadi. Hop. Böyle. Ha, bitti çok şükür. Hemen böyle hop. Ben de böyle böyle kendi kendime oynayayım o zamana kadar. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Aslında burada daha güvenli ya. Burada dursak daha iyi. Biz ya ve ayarlarım böyle de eğlencesiz oluyor. Evet, yükleniyor bakalım. Ne yükleniyor? Hadi yüklensin bakalım da görelim. Aa, şanslı Mart çıktı. Burası hiç Mart'a benzemiyor. <laughs> Şanslı Mart. Şanslı kış istiyorum ben. Allah Allah. Veya şanslı yaz. Neresi şanslı burada? Bence de herkes nereye gidiyorsa üst kata gidelim. Üst kata öyle gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Nereden gidiliyor üst kata? Herkes buraya geldi. Acaba oyun oynamayı biliyorlar mı ki? Yani güvenelim mi onlara? Bilmiyorum ben de. Bakalım inşallah dedikleri gibi çıkmaz. İnşallah doğal afet başlamaz hemen. Hayır. Bina beni şutladı ya bildiğin. Ne bileyim ben deprem olacağını. Ben lav olacak sandım yerler veya su. Allah Allah. Acaba bu makine nasıl çalışıyor? Bir bakayım diyorum. Pek de tahminim var ama emin değilim. Neyse öyle dursun şu anlık. Kaç kişi hayatta kaldı ki ya? Deprem oldu, deprem. Bayağı kişi yaşıyor. Ben çok kötü oynamışım. Bayağı kişi de ölmüş ama. Bak adam. <laughs> Neyse, bu adam ne yapıyor? Açın kapıyı, evet, senle beraber aç kapı yapalım. Komiseriniz geldi yapalım bir hop. Şöyle. Nerede animasyonlar? Nerede? Evet, selam. Hop. Pardon pardon, bu değil, bu değil. <laughs> Yanlış olmuş. He, bu. Emredersiniz. Kimse de yok, orası da ayrı. Hop, başka ne varmış? Maymun gibi olan var. Bak bu maymun gibi ya, bence çok maymun gibi bu. Bu animasyon. Maymun animasyonu gibi bir şey. Neyse. Hala bak. İki tane şapka takmış. Ne şapkası bir bakalım kardeş. Bir dur, bir dur. Bir durmuyor mu? Karda takmışsın bir de. Ukrayna bayrağı mı o? Tam anlayamadım, neyse. Ukrayna bayrağı mı işte, Ukrayna ya. Yanlış söyledim az önce, neyse. Hop. Bak adam iki bayrağı birleştirmiş. Hayatta kalanlar. Görüyoruz. Topu topu kaç kişi kalmış? 7 kişi hayatta kalmış. Yani çok az. Kaç kişi orasını da bilmiyorum ama neyse. Hadi devam edelim. Hadi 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 hadi. Neyse devam edelim. 2 saat saçmalamayalım. Hadi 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 hadi. Fabrika çılgınlığı. Hemen çılgın fabrikaya gidelim. Fabrika çılgınlığı ne ya? Fabrika çılgınlığı. Çıldırdık artık, çıldırdık. Fabrikada çalışmaktan çıldırdık. Ne? Bu ne? Adam kepçe kullansın. Hadi sen kullan kardeş. Oradan çıkılmıyor, hop. Buradan çıkılıyor mu bakın. Aa, bak burası en yüksekmiş. Gördünüz mü? İkisi oraya çıkmamış. Hop. Galiba en yükseğe çıkan bu sefer ben olacağım. İnşallah deprem değildir. Allah, meteorolojiden uyarı gelmiş şimdi de. Ne oldu, ne oldu? Yine öldüm ya. Çok sinir oluyorum bu oyuna. En sevmediğim oyunlardan biri neredeyse olacak ya. Bu oyuna dislike atacağım böyle giderse. Neyse ama şu anda kalmıyorum. Efendim elma 80 Robux almak istemiyoruz. İstemiyoruz kardeş. Asansörle hiçbir yere gitmiyor, böyle süs. Hop.
Yine düştük. Hadi hadi bu tur hızlı bitsin. Yani bu oyunda en sevmediğim kısım bu. Herkesin ölmesini bekliyorsun. Yani en sevmediğim kısım bu. Böyle bakıyorum bakıyorum. Ben niye ölüyorum ya? Ben niye ölüyorum? Saçma saçma sebeplerden ölüyorum bir de. Orası da ayrı tabi. Bu video zaten çok uzun sürmeyecek diğerleri gibi ya. Eğlenceli değil. Yani Murder Mystery 2 videoyu 20 dakikada çektim. Neden? Yani editlenmiş hali 20 dakikada bir şey. 23 dakikayı zaten 3 dakikasını sildim. Geriye kalanı zaten video. Yani 20 dakikada bir şey o da. Veya 25 dakikada 22'ye düştü. Öyle bir şey. Neyse. Hayatta kalanlar bitti. Sonunda. Yani Murder Mystery 2 oynarken eğleniyorum. Bu oyunu oynarken eğlenmiyorum. Dislike atarım. Çünkü oyun eğlencelidir. Murder Mystery 2 bile daha eğlenceli ya bundan. Orası ayrı tabi. Ama Pet Simulator daha eğlenceli. Hop. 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 Acaba Murder Mystery 2'de 800 para biriktirip event kutusu mu açsam ya? Fırlatma alanı diye bir şey gelecekmiş. Bakalım ne? Ha, roket gelmiş. Hop. Havalı yapmışlar ama he. Kaç yıl önce yapmışlarsa da havalı görünüyor he cidden. Hop. Yok ya, roketi fırlatacaklar. Rokete binmeyelim bence. Ha siz gidin, siz gidin. Biz uzaya gitmeyeceğiz. Hadi güle güle, siz uzaya gidin uzaya. Ben uzaya gitmek istemiyorum. Mekik yerinden çıkardı da. Ne oldu Mekiğe, uzay mekiğine? Bir kısmımız orada, bir kısmımız uzay gemisinde. Artık ne olacak bilmiyorum. Hayır, gemiye binmeliymişiz. Çok canım gidiyor. Bak böyle de az kar geliyor. Böyle daha da fazla kar geliyor böyle. Heh, böyle hiç kar gelmiyor. Heh, az kar geliyor şimdi, iyi. Böyle duralım. Az kar geliyor sonuçta bir.
Yani görüyorsunuz neredeyse hiç kar gelmiyor böyle. Yok şimdi donduk. Ya <laughs> öldüm ya. Yani bayağı kişi de hayatta kalmış. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.